Evet, şimdiye kadar öğrendiklerimizi bu projede bir tekrar edelim. Şimdi sorumuz bize diyor ki total amount alanına göre en çok satan ilk üç ürün kimliği product I D hangileridir diye sormuş. Ee, adım adım gidelim. Nereden başlayacağız? Şimdi hangi sütunları görmek istediğimize ve hangi tablodan veri çekeceğimize bir karar vermeliyiz. Bizden ürün kimliğini istiyor, product I D. Bir de her ürünün toplam satış tutarını görmemizi istiyor. Peki veriyi hangi tablodan çekeceğim? Sales tabloma bakıyorum. Ve görüyorum burada total amount kolonum varmış. Tamam, o zaman yazmaya başlayabilirim. Ne diyorum? Select'le başlıyorum. Ee, product I D'm olacak. Sonrasında total amount, toplam satış tutarını hesaplayacağım. Sum diyorum. Ee, total amount'u. Buna da kolon ismi olarak total sales diyelim. From diyorum. Kolonumun, e, tablomun ismini yazıyorum. Wisdom Pets datasetine git. E, sales tablosunu al dersem. Hı. Okey. Şimdi ne yapacağım? Gruplama yapmam gerekiyor. Şu anda elimizde tüm satış işlemleri var. Ee, bizim istediğimiz her bir product I D için satışları toplamak, değil mi? En çok satan ilk üç ürün kimliğini soruyor çünkü. Yani tek tek satış satırlarını toplayıp her ürünü tek satırda görmek için ne kullanıyorduk biz? Elbette GROUP BY kullanıyorduk. Ne diyeceğim? Product I D'ye göre gruplandırsın. Bu aynı ürüne ait tüm satışları bir araya getiriyor ve yukarıdaki sum total amount komutu e, o bir araya gelen grubun toplamını hesaplıyor. Artık her product I D için bir total sales değerimiz var. Şimdi ne yapacağız? Bize en çok satanları sormuş. O zaman sıralama yapacağız. Yani order by yapıyoruz. Ne diyorum? Order by diyorum. En fazla en çok satan diyordu. O zaman total sales kolonuma göre bana descending, azalan sırada versin. Bir de ilk üçü sormuştu. O zaman ne diyeceğim? Limit üç ile satırlarımı sınırlandıracağım. Bunu çalıştırdığımda sorunun benden istemiş olduğu çıktıyı elde edeceğim bu şekilde.
Ee, tüm kodumuz bu kadardı aslında. Ne yaptık? Ürünleri grupla, satışları topla, büyükten küçüğe sırala ve sadece ilk üçünü göster. Bu kadar basit. Şimdi bir sonraki örneğe bakalım. Şimdi ikinci soruya geldiğimizde toplam, toplam satış ve işlem türüne transaction type'a göre yüzde dağılımı nedir diye sormuş. Tamam. Okey. Şimdi bizim farklı işlem türlerimiz vardı transaction type tablomuzda. Bakıyorum, retail var. Ee, parakende ve toptan olarak burada transaction type'larımız var. Bize bunlarla alakalı ha, toplam satışa göre yüzde dağılımı nedir diye sormuş. Toplam satışın işlem türüne göre yüzde dağılımını sormuş. Tamam. Okey, anladık. Şimdi bunun için iki şeye ihtiyacımız var. Birincisi her işlem türünün kendi toplam satışı. İkincisi ise tüm satışların genel toplamı, değil mi? Yüzde hesabı yapacaksak eğer. Peki bu ikisini tek bir sorguda yapacaksak nasıl yapmalıyız diye düşündüğümüzde e, sorgu biraz karmaşık olduğu için S Q L'de okunaklılık için harika bir aracımız vardı. Bir önceki videoda öğrenmiştik. E, geçici tablo ifadesi kullanmıştık biz C T E diye. E, yani vites yapısı kullanmıştık. Onu kullanacağız burada da. Vites yapısıyla bakalım nasıl çözeceğiz. Şimdi şöyle başlayayım ben. With diyorum. C T E base data diyeyim. Bu tablomun adına, e, sorgumun adına as diyorum. Buraya ne yazıyordum? Bu alana. Buraya ön hazırlık sorgumuz gelecek. Değil mi? Buraya ise ana sorgumuz gelecek. Yapısı bu şekildeydi. Şimdi ham veriyi hazırlama kısmında vitesin içine e, nasıl yazacağız? Şimdi bizim iki tane kritik toplamımız vardı, değil mi? Birincisi her ürün, türün toplam satışını yapacağız. Önce ne yapacağız? Her işlem türünün toplam satışını bulacağız. Bunu da ne yapacağız? GROUP BY ile yapacağız aslında. Yapalım o zaman. Şunu silelim. Ee, neyimiz olacak? Transaction type'ımız olacaktı kolonumuzda. Tamam. Sonra e, toplamını alacaktım. Sum deyip total amount dersem buna da ben as total sales olarak isimlendireyim. Her grubun kendi toplamı olacak. Ee, from diyorum. Hangi top şeyden alacaktı? Wisdom Pets datasetinin içerisinde sales tablosundan alacaktı. Bunu da tabii ki group by yapacağım. Neye göre? Transaction type'a göre. Burada çıktı. Tamam. Şimdi bu bize neyi verecek? Transaction type ve total sales sütunlarını verecek. Peki genel toplamı nasıl hesaplayacağız? Evet, şimdi bir de genel toplamı eklememiz gerekiyor. Şu sum'ın altına bir toplam daha yapmam lazım yani. Tüm satırların genel toplamına ihtiyacımız var dediğim gibi. Bunun için biz window function'ları kullanıyoruz. Ee, bir over ifademiz var. Onu peki nasıl yazıyoruz? Sum total yapıyorum. Ee, total amount yapıyorum. Bu zaten her işlem türünün toplamını bulmuştu. Bunun dışına geldiğimde sum diyorum tekrar. Parantezi şurada kapatıyorum. Over diyorum. Ee, as diyorum. Bunu da şöyle isimlendireyim. Overall sales. Yani bu yapı bana şunu söylüyor aslında. Yukarıdaki gruplamayı yaptın. Güzel. Ama şimdi sana yeni bir pencere açıyorum. Bu pencerenin içine tüm grupların sonuçlarını al ve o sonuçların hepsini topla diyorum. Yani bu ifade tüm satışların grand totalini hesaplıyor ve bu değeri tüm satırların yanına overall sales adıyla kopyalıyor. Artık her satırda hem kendi toplam satışı hem de tüm sistemin toplam satışı var. Tamam, okey. Bunları yaptık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yüzde hesaplama kısmına geleceğiz. Şimdi bizim ön hazırlığımız bitti. Onu nasıl yapacağız? Bir bölme işlemi yapmamız gerekecek. Ne diyeceğim ben? Ee, total sales'ımı e, böleceğim overall sales'a, değil mi? Yani her işlem türünün toplamını genel toplama böldük. Peki bunu şöyle yazalım. Başına da hatta bunun round diyelim, yuvarlayalım ki yüzde hesabımızda çok fazla virgülden sonra ondalık değer görmeyelim. Yukarıda tabii ki ana sorgumu yazmak için select yazıyorum. Neyimi alacağım? Transaction type'ım olacak tabii ki. Soruda benden istediği. Total sales'ım olacak.
Tot, pardon. Total sales'ım olacak. Bir de altta benim yüzdelik bölmem olacak. Bunu da e, şöyle isimlendirelim. Diyelim ki percentage breakdown diyelim. Tamam. Bunu da ne yapacak? From diyorum. C T yukarıda hazırlamıştım ya veriyi. Oradan alacak artık. Benim verilerim orada. Tamamdır. Bunu doğru yazdık mı acaba? Transaction type. Şunu kopyalayayım tekrardan. Doğru yazdım mı emin olamadım. Tamam. Şimdi şunu bir çalıştıralım bakalım. Ne diyor? Syntax error. Transaction type'da bir sıkıntı var diyor. Allah Allah. Neden acaba? Şeye bakalım. Doğru mu yazdık? Transaction type. Şöyle bir bakalım. O doğru. Virgüllere bir bakmamız lazım. Bu kolon her sütunumun arasına benim virgül eklemem gerekiyordu. Onu eklemedim. Acaba buradan mı kaynaklanıyor? Hayır. Evet, yani şurada tabii ki ben sorgumu yazarken select yazmayı unutmuşum. Şimdi bunu çalıştıralım. Şimdi gelmiş olması lazım. Aynen. Ne yaptı? Transaction type retail ve wholesale'e göre, perakende ve toptana göre toplam satışlarımı buldu. Bir de bunların ne yaptı? Yüzdeliğini buldu. Peki aynı sorguyu mesela başka türlü nasıl yazabilirdim? Ee, subquery kullanabilirdim. Alt sorgu yazabilirdim. Peki bir de onu deneyelim bakalım onu nasıl yazarız. Onda da select derdim. Ee, transaction type derim. Sonra derim ki sum topla total amount'u e, as total sales olsun. Sonra bu toplamı, değil mi? Bu toplamı gitsin toplam şeye bölmemiz lazım.
Grand total'a, dip toplama bölmem lazım. Onu nasıl yapardım? Şurada bir alt sorgu daha yapardım. Select derdim. Sum derdim. Ee, total amount derdim. From Wisdom Pets nokta sales. Otomatik çıksaydı iyi olacaktı. Hı. Buradan dip toplamı bulurdum. Buna da as percentage derdim. Breakdown deyip sonra from derim. Ee, yine bu tablomun yerini yazarım. Sonra group by transaction type dersem, group by dedim. Şimdi bunu çalıştıralım. Bakalım aynı şeye gelecek mi yukarıdakiyle. Burada bir subquery yazdım işte. Farklı olarak. Evet. Aynısı geldi. Yukarıda round yuvarlamıştım. Burada yuvarlamadım. Burada da yapabilirim aynı işlemi. Round derim. Ee, virgülden sonra iki tane al derim. Bu da bana aynı sonucu vermiş olur bu şekilde.